Değerli satrançseverler, ikinci videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örnek maç analizleri serimizin ilk maçını inceleyeceğiz. E, bu seride genel olarak satrançtaki böyle temel motiflerle ilgili önemli maçları incelemeye çalışacağım. Bu seri bittiğinde de aşağı yukarı bu seriyi takip eden sporcular çoğu taktik motife, çoğu oyun planına hakim olacaklar diye düşünüyorum. İlk bakacağımız örnek çok önemli bir örnek. Fransız'dan güzel bir Fransız partisi seçtim. Ve burada çok, e, beyazlar merkezi elde ettiler ve e, kolay bir gelişim yapıyorlar. Vezir B altı. Şimdi kısa rok, e, Fransız'da bu tarz fikirler çok fazla var. Direkt sürüş devam yolunda da var beyazların D dördü feda ettiği ama bu konuma gelmeden önce size şöyle temel bir bilgi vermeliyim piyon zincirleriyle ilgili. E, satrançta bazen biz plan bulmakta çok zorlanabiliyoruz ve e, bazı e, kolay kısa yollar var satrançta. Piyon zincirleri de bunlardan birisi. Şimdi beyazların B ikiden E beşe kadar olan çok güzel bir piyon zinciri var ve piyon zincirleriyle ilgili şu bilgiyi bilirsek çok rahat edebiliriz. Piyon zincirinin en gerideki piyonundan en öndeki piyonuna doğru bir ok çizdiğimizde okun yönü bizim aslında atak düzenleyebileceğimiz, avantaj elde edebileceğimiz alanı bize gösteriyor. Burada ben dikkat ediyorsanız şah kanadına doğru bir ok çizdim. Ve bu da şu anlama geliyor. Siyahların da büyük ihtimal kısa rok atacağını da biliyoruz. Ben burada şah kanadına bir saldırı düzenleyebilirim. Burada ikinci bir taş daha bunu çok güzel belli ediyor. Beyaz renkli filimiz mükemmel bir çaprazda ve H yedi karesini hedefliyor. Tamam, o zaman şunu biliyorum. Merkezde avantaj elde ettim. Mümkün olursa şah kanadından bir baskı kurmaya çalışacağım. Bunu biliyor olmam benim aslında oyunumu çok rahatlatacak. Şimdi vezir B altı kısa rok. Ee, bu tarz fikirler dediğim gibi Fransız'da çok fazla var. Ee, beyazların D dördü bıraktığı ve burada aslında ana amaç şu. Ee, rakibimizin D dördü almasından dolayı çok fazla tempo kaybetmesinden faydalanıyoruz ve şu an tahtada ciddi bir gelişim avantajımız var. Ve burada beyazlar yine tempolu hamlelerle gelişimini sürdürecek. At F üç, Vezir B altı. E, beyazlar piyon karşısında güzel bir kompanse elde etti. Ve bunu avantaja çevirmeye çalışacaklar ama burada çok önemli bir hamle var. Ee, burada tekrar söylüyorum. Şah kanadına saldırmak, piyon zincirimiz bozulmuş olsa dahi hem filimiz hem de E beş piyonumuzun sağladığı alandan dolayı şah kanadına saldırmak hala çok iyi bir fikir olacak. Çünkü rakibimin gerçekten çok sağlam bir e, merkez piyon zinciri var ve burayı yıkmam çok zor. Vezir kanadında güzel bir hedefim yok ve taşımı ben şah kanadına gidebilecek şekilde koordine etmeliyim. Burada beyazların çok önemli bir hamlesi var. Vezir A dört ünlem. Gerçekten çok beğendiğim bir hamle. Hem atı açmazı alıyorum ve atın herhangi bir kareye zıplamasını engelliyorum. Hem de rakip filin gelişimini durduruyorum. Aynı zamanda vezir bir yandan gözünü şah kanadına dikti ve bu karelere çok kolay bir şekilde aktarılabilir.
File E yedi, kale B bir. E, bu hamleyi çok fazla beğenmedim. Çünkü aslında burada beyazların vezir G dört hamlesi çok daha etkili olacak. Çünkü roku kesiyor. Rok atılırsa fil H altı çok basit bir taktik. Çok eski bir taktik. Hemen mat istiyorum. Engellendiğinde de burada basit bir materyal kazancım var. Kalite kazancım var. Eğer G altı oynanırsa da rakibimin siyah kareleri çok zayıfladı ve ben fil H altı ile artık bütün siyah kareleri domine edebilirim. Ee, beyazlar burada kale B bir oynamayı tercih etmişler. Kısa rok, file E üç çok güzel bir gelişim hamlesi. Tempolu gelişim hamleleri bizim için çok önemli. Çünkü burada farkındaysak biz bir piyon geriyiz ve tek avantajımız var. Gelişim ve belki de yapısı olarak e, güzel bir alanımız var. Bunları e, değerlendirebilmek için, bunları kazanca çevirebilmek için baskılı oynamamız lazım. Vezir D sekiz ve şimdi burada beyazlar vezir C iki oynuyor. H yedi piyonuna gözünü dikiyor. Aynı zamanda açıkçası bir açıdan da rakibe zayıflık yaratmak istiyor. Burada siyahlar H altı ile tepki vermesi çok daha mantıklı olurdu. Çünkü e, siyah karelerini çok fazla zayıflatmamalı. E, hali hazırda burada üç tane piyonu beyaz karedeyken, hatta dört piyonu beyaz karedeyken G altı oynamaları ciddi bir hata. Biz bu hataları yapmayalım. E, bütün piyonlarımızı beyaz kareye koyduk. Beyaz filimiz oynamıyor. Siyah karelerimiz çok zayıf ve burada beyazlar artık çok güzel bir fikire ile devam ediyor. Kale F E bir çok basit görünen bir gelişim hamlesi ama ardında iki tane güzel fikir var. Oklardan da anlayacağınız gibi hem E beş piyonunu biraz destekliyorum, hem de kalemi istediğim an asansör yapabiliyorum. Bu çok güzel. B altı. Siyahların zor bir oyunu var çünkü filini oyuna dahil edemiyor bu piyonlardan dolayı ve filini B yedi ya da A altıdan bu çaprazlardan oynamaya çalışacak ama bu bir çok kolay değil. İki, fil bu çaprazlarda iyi bir fil mi dersiniz? Aslında çok da iyi bir fil değil. Bu ama Fransızın genel sorunu yapısı olarak zaten oyuna E altı D beş hamleleriyle başladığımız için beyaz renkli filimiz genelde sorun oluyor. Şöyle bir bilgi verebilirim. Fransız oyuncusuysak bu filden doğru bir yerde kurtulmaya çalışacağız. Çünkü bu fil genellikle çok kötü oluyor yapısal olarak. Fil H altı, kale E sekiz ve at D dört. Şimdi beyazların çok güzel bir setup'ı var. Çok güzel bir dizilimi var. Atı çok güzel bir kareye geldi ve müthiş kareleri kontrol ediyor. Merkezileşti. Ve siyahların ciddi bir gelişim sorunu var. Yani bu konum artık bizim için çok ideal bir konum haline gelmeye başladı. Şimdi burada siyahlar aslında fil C beş oynayarak konuma biraz daha eşit bir şekilde devam edebilirdi. Fakat özensiz bir hamle olarak at C beş yapıyorlar. Burada videoyu durdurabilirsiniz. At C beş niye özensiz bir hamle? Bunu anlamaya çalışabilirsiniz. Ben anlatacak olursam rakibimin hangi kareleri zayıftı bir hatırlayalım. Siyah kareleri çok zayıftı. Peki rakibim bu siyah kareleri hangi taşıyla kontrol edecek?
Filiyle. Siyah renkli filiyle. At D dört aslında bir tehdit hamlesi. At C altı yapmak istiyor. Ve rakibin siyah filini elinden almak istiyoruz. Buna izin vermemeliydi. Şimdi at C altı, vezir C yedi, at E yedi ve vezir E yedi. Bu satrançta çok temel bir yaklaşımdır. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Benim burada atağımın önündeki en önemli engellerden birisine, rakibimin en iyi savunma taşlarından birisine fil. Rakibimin iyi savunması benim problemim. Ve ben burada aslında bir problemimi çözüyorum, ortadan kaldırıyorum ve artık siyah karelerde çok daha kolay hareket edebilirim ama bundan önce yavaş ve dikkatli olmalıyız. Neden? Ee, burada yapısal bir üstünlüğüm var. Uzun vadeli bir üstünlüğüm var. O yüzden uzun vadeli üstünlük elde ettiğimde asla acele etmiyorum. Sakin sakin konumu geliştirmeye çalışıyorum ve rakibin aktifleşmesini engellemek istiyorum. Ama benim, örnek veriyorum, gelişimden dolayı bir üstünlüğüm olsaydı bunu hızlıca bir sonuca dökmeye çalışacaktım. Bir avantaj elde etmeye çalışacaktım. Ama burada benim tamamen yapısal bir üstünlüğüm var. Şu an tahtadaki piyon yapısından dolayı benim siyah karelerde çok ciddi bir üstünlüğüm var. E beş piyonundan dolayı çok ciddi bir alan avantajım var. Merkez kontrolüm var. Rakibin fili beyaz piyonların duvarına takıldığı için kötü bir fili var. O yüzden acele etmiyorum. Sakin sakin önce bir alanımı kazanayım. Rakibimi geri püskürteyim. Sonra konumu kazanca çevireceğim zaten. B dört bence çok önemli bir hamle. Çünkü rakip atı ya geri kovmak istiyoruz ki örnek veriyorum at D yedi gibi bir hamle yapılırsa fil B beş gayet iyi bir cevap olacaktır. Şimdi fil C altıya girecek. Güzel bir açmaz elde ettim. Kuvvetli bir filim olacak. Eğer maçta olduğu gibi at D üç alınırsa at D üç, vezir D üçten sonra tahtada ters renkli fil konumu ortaya çıktı. Ve şu an hadi burada bir inceleme yapalım. Kimin fili daha iyi diye. Şimdi bu fil hapis kaldı. Bu çaprazlardan aktifleşemiyor. Bu çaprazdan da henüz, henüz aktifleşemiyor. Benim filim çok aktif. Çünkü rakibimin piyonları çok yanlış. Normalde bu tarz konumlarda rakibimin piyonları siyah kareleri koyması lazım ki piyonlarıyla siyah kareleri kontrol etsin, filiyle de beyaz kareleri kontrol etsin. Aynı zamanda benim siyah karelerde hareket eden filimi durdursun. Şimdi burada rakibimin piyon yapısı tamamen yanlış olduğu için çok ciddi bir avantajım var. Ama ters renkli fillerin bir özelliği var arkadaşlar. O da şu. Ters renkli filleri kazanmak aslında bir açıdan kolay, bir açıdan zor. Eğer oyun sonlarına gidersem çoğu oyun sonu ters renkli filli konumlarda berabere oluyor. Piyon avantajım olsa dahi. Bunlarla ilgili de güzel örnekler bakacağız. Ama eğer tahtada taş tutmayı başarabilirsem ve rakibe baskı kurabilirsem şöyle doğal bir avantajım var. Çok basit düşünelim. Ben siyah karelerden bu filimle baskı kuruyorum.
Rakibimin karşılayabileceği bir fil yok. Rakibimin fili beyaz kareleri kontrol ediyor. Bu da şöyle doğal bir denge getiriyor satrançta. Ters renkli fillerde saldıran taraf çok avantajlı oluyor. Peki ben burada nereden saldıracağım? Bu aslında çok basit. Şah kanadından saldıracağım. Çünkü bakın şah kanadında çok zayıf kareler görüyorum. Şimdi bunları biliyoruz ama şunu unutmayalım. Tekrar söylüyorum. Bizim yapısal bir üstünlüğümüz var. Acele etmeyeceğiz. Fil B yedi ve burada önemli bir hamle geliyor. Vezir D dört çok önemli bir hamle. Hem siyah kaleleri daha iyi durduruyorum hem de ileride olası D dört gibi rakip fili aktifleştiren piyon fedası da olabilir. Hamleleri engelliyorum. Kale A C sekiz. Tekrar söylüyorum, acele etmeyeceğim. Böyle oturup burada vezir F dört gibi bir hamle yapmayacağım. Ne yapacağım? Ben burada F hattını rakibime vermeyeceğim. Kale B C bir. Tahtada bir tane açık hat var. Ve ben bu açık hattı rakibime veremem. Kale C bir çok kötü bir hamle. Burada e, siyahlar fil A altı oynayıp bu filini aktifleştirmeliydi ve kale C dört ile diğer taşlarını özgürleştirmeye çalışmalıydı. Rakibimin de beyaz kalelerden oynaması gerekiyor ama burada artık iki kaleyi de kesme kararı alıyor. Şimdi bu çok önemli bir karar. Satrançta bazı şeyleri geri alamıyoruz. Taş değişimleri, piyon sürüşleri, bunları asla geri alamıyoruz. O yüzden bunları iki kere düşünmemiz lazım. Burada rakibimizin de kale C sekiz gereken çok dikkatli olması lazımdı. Ve bizim de burada kaleyi alacağız mı? Kendi kalemizi koruyacağız mı? Acaba vezirle fil zaten koruyor ama C hattına vezir mi gelmeye çalışacağız? Kalemizi kaçacağız mı? Çok çok iyi düşünmemiz lazım. Burada taş sayısı çok azaldı ve bizim için e, oyun belki de kazanması zor bir hale geldi gibi düşünebiliriz. Ama şöyle düşünelim. Çok basit bir mantık yürütelim yine. E, bu maç analizi serisini biraz satrancı basitleştirmeye çalışacağım herkes anlayabilsin diye. Burada C hattında açık hatta kalelerin olması ya da herhangi bir taşın olması acaba kimin için problem? Ya da kimin için avantaj? Ben burada şah kanadından saldıracağımı biliyorum. Siyah kalelerden saldıracağımı biliyorum. O yüzden vezir kanadında ikinci bir cephe istemiyorum. Ve bu sebepten dolayı kale C sekiz almalıyım ki tahtada artık benim için hiçbir tehlike kalmasın ve burada şah kanadında siyah kaleler üzerinden kolay bir kazanç elde edeyim. Maçta H dört oynanıyor ama burada B beş gibi mükemmel bir hamle kaçıyor. Bu çok tematik bir hamle. Çok prensipli bir hamle. Rakibimin burada beyaz renkli fili var ve B beş oynadıktan sonra artık fili tamamen domine ediyorum ve bu fil artık özgürleşemiyor. Tamamen tek taraflı bir oyunla beyazlar kazanca gidecektir. Maçta H dört oynanıyor. Tekrar söylüyorum, mükemmel satranç oynamak zorunda değiliz. Her hamlede en iyi hamleyi oynayamayız. Bu mümkün bir şey değil. Genel olarak satrançta doğru bir oyun planımız olacak. Her hamlede bir karar aldığımızı unutmayacağız ve e, bu planları rakibin tehditlerine dikkat ederek, hatta rakibin gelişimini kısıtlayarak uygulamaya çalışacağız. Fil A altı, vezir F dört, fil, çünkü ben bu fili şöyle anlatıyorum. Ee, Normalde bir taşın iyi ya da kötü olduğunu genelde şöyle karar veriyorlar. Taşın hareket kabiliyetine bakıyorlar, serbestliğine bakıyorlar ve rahat hareket ediyorsa iyi diyorlar. Ama ben bunun yetersiz olduğunu düşünenlerdenim. Bir taşın iyi olması için ana şart evet hareket serbestliği olacak. Ama ikinci bir şartın daha olduğunu düşünüyorum. E, ikinci şart da şu. Taşın hedefe ulaşması lazım. Sonuçta biz taşlarımızı birer savunma enstrümanı ya da birer saldırı enstrümanı ya da bir kontrol enstrümanı olarak kullanıyoruz. Şimdi A altı karesindeki fil evet çok rahat hareket ettiği bir çaprazda. Bunu kabul ediyorum. Ama bu fil hangi hedefe ulaşacak? Yani benim için bir tehdit olacak mı? Zannetmiyorum. Rakip için iyi bir savunma taşı olacak mı? Oyun burada döneceği için o da hayır. Yani ben bu filin kesinlikle iyi bir fil olduğunu düşünmüyorum. O yüzden asla tedirgin değilim. Şimdi fil C dört, A üç, piyonumu korudum. Şimdi fil G beş ve biraz böyle gitgellerden sonra beyazlar H beş sürmeye karar veriyor. Burada bir baskı elde etmeliyim. Fil E iki, rakibim H beşi almak istiyor. Fil G beş, vezir F sekiz ve F altı. Şimdi vezir F altı, vezir G yedi girmeye çalışacağım. Ama burada çok kramp bir vaziyet elde ettik ki bence bu maçın en öğretici olduğu konum bu. Hatta burada kendine güvenen arkadaşlar konumu durdurup biraz düşünsün. Kendine bir plan bulsun. Tekrar söylüyorum. Satranç bir doğru kararlar verme oyunudur bana göre. E, o yüzden burada böyle bir hamlede kazanç, iki hamlede kazanç desem çoğu sporcunun bunu bulacağına eminim. Ama derslerde de gördüğümüz gibi ve maçlarda da gördüğümüz gibi en büyük hata şu oluyor. Kazanç planı belirlemiyoruz. Yani o hamlede ne yapacağız? Bunu çok kafa yoruyoruz. Ama burada mesela rakibi kramp vaziyete soktuk. Rakibin veziri G yedi karesini korumak zorunda, yoksa mat oluyor. Ben burada bir kazanç planı bulmalıyım. Ve tekrar söylüyorum, bu maçta anlattığım gibi rakibin savunma planı benim için problem. Ben bu problemi çözmeye çalışacağım ve size güzel bir yöntem öğreteceğim bugün. Ee, biz ne yapmak istiyoruz? Vezir G yedi gelip mat yapmak istiyoruz şahı, değil mi? Ben burada şaha odaklanırsam bu konumu geliştiremeyebilirim. Kazancı götüremeyebilirim. Ben burada şuna odaklansam. Ben vezir G yedi mat etmek istiyorum. Bunu şah engellemiyor değil mi? Bunu vezir engelliyor. Yani ben aslında yapmak istediğim saldırıyı savunan taşa odaklanmalıyım. F sekiz karesindeki vezir benim için bir problem. Yani benim problemim şah değil, vezir. Ben bu problemi acaba nasıl çözebilirim? Bu vezire nasıl sorun çıkartabilirim? Şuna eminim, vezir F sekiz karesi dışında bir kareden G yedi kontrol edemiyor. O zaman ben bu veziri saptırabilirim.
Peki bu veziri nereden saptırabilirim? Sonuçta vezirimi kullanamam. O burayı gelip mat edecek. E piyonlarım gidemez. Çok güzel. Filim gidecek. Başka hiçbir yol yok. Filim bu çaprazdan ulaşabilir mi? Hayır. O zaman A üç F sekiz çaprazına filimi atacağım. Bakın. Hiçbir hamle bakmadım. Aday hamle belirlemedim. Sadece konumu anlamaya çalışıyorum. Anlamadığımız bir konumda hamle aramaya çalışmak, yönleri bilmeden bir yere ulaşmak gibi mümkün değil. Ya da işimiz şansa kalıyor. Ama satranç bir şans oyunu değil, bunu unutmayalım. O zaman ben şu an hamle bakmaya başlayabilirim. Ben fili nasıl atabilirim buraya? Şimdi E yediye gelemem. D altıya gelemem. C beşe gelemem. Çünkü piyon var. B dörde gelebilirim. Kendi piyonum var. A üçe gelsem B dört piyonu var. Tamam. Gelebileceğim tek yer B dört. Kendi piyonum var. Ne yapacağım? Bu piyonu ortadan kaldıracağım. Ama kaldıramıyorum. Rakip fil var. Fil olmasa bunu sürerim. O zaman şöyle bir şey yapsam. Fil D iki, D dört. Önce bu fili ortadan kaldırmalıyım. Bunu rahatsız etmeliyim. Bakın tekrar söylüyorum. Asıl rahatsızlığım vezirin F sekizde olması. Çözümü buldum. Fil B dört gelmek. Bunu ne engelliyor? Kendi piyonum. Kendi piyonumun ilerlemesini engelliyor? Rakip fil. Yani şu an resmen bir böyle zincirler gibi düşünün. İç içe geçmiş zincirler gibi. Şu an artık küçükten büyüğe doğru sorunlarımı çözüyorum. A dört ünlem. Fili kovuyorum. Eğer alınırsa B beş ve fil B dört engellenemez. O yüzden fil D yedi oynamış. Fakat B beş fil E sekize de burada güzel bir şey yapıyor beyazlar. Direkt fil B dört gelseydi vezir H altı vardı. Ve bunu gözden kaçırmamalıyım. G dört oynuyor. Sonuçta rakibim G beş oynayamaz. D üç oynayınca G beş ve artık fil B dört gelebilmek için her şey hazır ve fil D yediye de fil B dört oynuyoruz. Siyahlar son denemesini yapmış. Bir tane D iki sürmüş. Burada F sekizi alsam da muhtemelen kazanıyorum ama bu riske girmeme gerek yok. Fil D iki dönüyorum ve fil B dört engellenemediği için beyazlar kazanıyor. Siyahlar terk ediyor. Çok güzel bir parti. Ters renkli filleri nasıl oynamamız gerektiğiyle ilgili önemli bir parti. Aynı zamanda kalıcı üstünlüğümüz, yani uzun vadeli üstünlüğümüz olduğunda nasıl oynamamız gerektiğiyle ilgili çok önemli bir parti olduğunu düşünüyorum. Bu maçı izleyen herkese de, e, şunu tavsiye ediyorum. Lütfen, e, bu tarz maçları izlerken Kendinize notlar çıkartmayı unutmayın. Yani bunu bir not defteri de kullanabilirsiniz, telefonunuza yazabilirsiniz ama satrançla ilgili böyle biraz mottoları not çıkarırsanız, ara ara onlara bakarsanız hatırlayacaksınız ve e, bu tarz maçları düzenli olarak analiz etmek gerekiyor. Çünkü satrançta gerçekten onlarca böyle tema var. Oluşabilecek dengesizliklerin çok fazla türü var ve biz bunlarla ilgili ne kadar çok örnek görürsek o kadar çok uzmanlaşıyoruz. Ben burada size elimden geldiğince çok örnek vermeye çalışacağım. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.